Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte resimlerimizin arka planını nasıl saydam hale getirebileceksiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a girip oradan bir uygulama yüklemeniz lazım. Şöyle girerse inşallah bugün. Şu arka arka plan silici yazın arkadaşlar şuraya arama yerine. Sonra direkt en başta çıkan şu arka plan silici saydam arka plan değiştirme P N G. Onu indirin arkadaşlar. Sonra istediğiniz bir resim varsa veyahut da buradan şöyle bir resim çektiyseniz, mesela ne diyelim, mesela bu mu arkadaşlar? Bunu ekran resmi alın. Benim almama gerek yok. Sonra bu ne ya? Şöyle bir basalım şuraya. Galeri. Mesela hangisi olsun? Download'da tek bu var. Burada bunlar var. Heh, şuradan seçelim. Mesela şu olabilir. Şöyle yapın arkadaşlar. Yani orayı temizlersiniz. Tike basın yukarıda. Bastığınızda şöyle, bu ne ya? Kapat şunu. Hı. Şurada oto var. Göstereyim hemen şurada. Şöyle oto var. Onunla daha rahat yaparsınız. Ona tıklayın arkadaşlar. Sonra onu şöyle istediğiniz yere getirin. Bırakın. Sonra böyle oluyor. Sonra o manuele basın şuradaki tekrar aynı şeye. Basın. Sonra şunu küçültün onu. Ama çok değil. Şöyle yeter.
Şurayı, şuraları silin şöyle. Ama çok dikkatli olun arkadaşlar. Bak bak biraz değdi. Lan çok değdi ama. Abi nereden geldin? Geriyi nereden alıyorduk? Şuradan. Şuraları da düzlemek için geri alayım da. Her neyse baştan başlayalım. Şöyle hemen bırakalım. Sonra manuel. Şuradan şöyle silmeye başlayalım. Şöyle. Lan ne oluyor? Hı, şöyle silin arkadaşlar. Bakın aşağıda da çizgiler var. Onları unutmayın. Abi niye olmuyor ya? Abi ne oluyor? Şöyle ip inceyle yapalım diyeceğim. En büyüğüyle. Aha en büyüğüyle oldu. Şuraya gel. Şuradan da şöyle. Şimdi küçül küçül. Heh. Abi ben seni oraya götürmüyorum. Şurada. Abi. Arkadaşlar bu iş uzun sürüyor. Allah'ım. Çok alan dar. Şöyle yan çevirelim. Yan dönmüyor. Abi devam edemiyoruz ki. Tekrar deyince bir üstü atıyor. Arkadaşlar o, o böyle işte. Arkadaşlar o çizgiyi de alta kaydırırsınız. Böyle şuradan tik işareti var. Şuradaki tik işaretine basın. Tik işaretinden sonra o olacak zaten. Kaydolmuş olacak. Sonra istediğinizi yaparsınız. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.